Günaydın Eskişehir, yirmi Nisan günlerden çarşamba onda on programıyla karşınızdayız. Güneşli sıcak bir Eskişehir sabahında saatlerimiz onu gösteriyor ve sizlerle birlikteyiz. Birkaç gündür hava kapalıydı ve aralıklarla yağmur görülüyordu. Ancak bugün hava güzel olacak gibi duruyor. onda on programımıza başlayalım. İlk haberimize bakalım. Dün nedeni henüz bilinmeyen bir şekilde bir kadın Porsuk'a düştü. E, olay Yunus Emre Caddesi'nde meydana geldi. Olayın nasıl meydana geldiği henüz bilinmiyor. Kadının e, nasıl suya düştüğü henüz bilinmiyor. E, ancak çevredeki vatandaşlar suya düşen kadını fark etti ve hemen olaya müdahale ettiler. Kadını sudan çıkardılar ve ekiplere haber verdiler. Suya düşen kadının ise sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Edinilen bilgilere göre olay Yeni Mahalle Yunus Emre Caddesi'nden geçen Porsuk Çayı'nda meydana geldi. Cadde üzerindeki köprünün yakınında bekleyen H O henüz bilinmeyen nedenden ötürü suya düştü. Durumu gören çevredeki vatandaşlar olaya müdahale ederek kadını sudan çıkardı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sudan çıkarılan kadına ilk müdahale sağlık ekiplerince yapıldı. Ardından Yunus Emre Devlet Hastanesi'ne götürülen kadının hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Evet, dün e, bu olay Yunus Emre Caddesi'nde meydana geldi. Neyse ki çevredeki vatandaşlar suya düşen kadını fark etti ve hemen müdahale etti. Ve hayati tehlikesinin e, bulunmadığı, durumunun iyi olduğu öğrenildi. Sıradaki haberimize geçelim. Sıradaki haberimizdeki kadın ne yazık ki bu kadar şanslı değildi. Çöp kamyonunun çarptığı kadın hayatını kaybetti. Yolun karşısına geçmek isterken çöp kamyonunun altında kalan elli sekiz yaşındaki kadın hayatını kaybetti.
Olay Şirintepe Mahallesi Alınca Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Hakan Ş. idaresindeki çöp kamyonu sokakta bulunan çöp konteynerini boşalttıktan sonra harekete geçti. Sürücü Hakan Ş. Dikkatsizlik sonucu kamyonun önünde bulunan elli sekiz yaşındaki Emine Çakmak'a çarptı. İhbar üzerine olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekipleri Emine Çakmak'ın hayatını kaybettiğini tespit etti. Çakmak'ın cenazesi otopsisi yapılmak üzere Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nin morguna kaldırılırken çöp kamyonunun şoförü gözaltına alındı. Evet, bu olay da Şirintepe Mahallesi'ne geldi ve elli sekiz yaşındaki kadın çöp kamyonunun altında kalarak hayatını kaybetti. Sıradaki haberimizle devam edelim. Bilecikliler düzenlenen iftar yemeğinde bir araya geldi. Eskişehir'de yaşayan Bilecikler Derneği ve Tepebaşı Belediyesi'nin ortaklaşa düzenlediği etkinliğe katılım yoğun oldu. Yeşiltepe Mahallesi'nde bulunan bir düğün salonunda gerçekleştirilen iftar yemeğinde Eskişehir'de yaşayan çok sayıda Bilecikler bir araya geldi. Programa Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç da katıldı ve yaptığı konuşmasında Eskişehir'de çok sayıda yaşayan Bilecikli vatandaşımız var. Bu iftar yemeğinde Eskişehir'de yaşayan Bilecikler bu mübarek günde bir araya gelmesinden ve kaynaşmasından mutluluk duyuyorum dedi. Eybilder Başkanı Davut Mülayim ise konuşmasında amacımız düzenlediğimiz iftar yemeği etkinliğinde bu mübarek günde Bilecikleri bir araya getirmek ve kaynaştırmaktır ifadelerini kullandı. İftar yemeğine Eskişehir'de yaşayan çok sayıda Bilecikler, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve davetliler katıldı. Şimdi de Eskişehir adına güzel bir haberle devam edelim. Bir ürünümüz daha tescillendi. Ee, şehrimize, kentimize kazandırıldı bir ürünümüz daha ve böylelikle tescilli ürün sayımız on bire yükselmiş oldu. Eskişehir Ticaret Odası tarafından Eskişehir Simidi tescil ettirildi. ETO'nun da şehrimize kazandırdığı ürün sayısı da altıya yükselmiş oldu. Eskişehir Ticaret Odası şehre özgü lezzetlere sahip çıkmaya, şehirle bütünleşmiş ürünlerin kalitesini güvence altına almaya devam ediyor. ETO tarafından iki bin on iki yılında Eskişehir çiğ böreğinin coğrafi işareti alınırken son beş yılda Eskişehir met helvasının, Sivrihisar incili küpenin, Sivrihisar cebesinin, Sorgun çömleğinin ve Eskişehir simidinin coğrafi işareti alındı. Son alınan Eskişehir simidinin coğrafi işaretiyle birlikte Eskişehir Ticaret Odası tarafından tescil ettirilen ürün sayısı altıya çıktı. Konu hakkında değerlendirmede bulunan ETO Başkanı Metin Güler, ETO'nun Eskişehir'e özgü ürünleri korumak, isimlerini ve geleceklerini güvence altına almak için tescil çalışmalarına son yıllarda çok önem verdiğini belirterek son beş yılda yaptıkları çalışmalarla şehrin coğrafi işaretli ürün sayısını arttırdıklarını kaydetti.
Evet, Eskişehir Simidi ile birlikte tescilli ürün sayımız on bire yükseldi. Bu ürünlerin altısı da E T O tarafından, Eskişehir Ticaret Odası tarafından tescil ettirildi. Sıradaki haberimize geçelim. yirmi üç Nisan'a çok kısa bir süre kaldı. Etkinlikler de yavaş yavaş belli olmaya başladı. Tepebaşı Belediyesi Türk Sanat Müziği Çocuk Korosu da yirmi dört Nisan'da özel bir konserle sah- sahnede olacak. Ücretsiz olan konser pazar günü saat on sekizde Zübeyde Hanım Kültür Merkezi'nde olacak. Tepebaşı Belediyesi Türk Sanat Müziği Çocuk Korosu Eskişehirli müzikseverlerle buluşmaya hazırlanıyor. İdil Çeliker'in şefliğinde çalışmalarına devam eden koro, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinlikleri kapsamında yirmi dört Nisan Pazar günü saat on sekizde Zübeyde Hanım Kültür Merkezi'nde dinleyicilerin karşısına çıkacak. Tepebaşı Belediyesi yetkilileri ücretsiz olarak düzenlenecek konsere tüm Eskişehirlileri davet etti. Evet, yirmi üç Nisan etkinliklerinden biri de Tepebaşı Belediyesi Çocuk Korosu hazırlıyor ve yirmi dört Nisan'da saatler on sekizi gösterdiğinde Zübeyde Hanım Kültür Merkezi'nde müzikseverlerle buluşacak. Konser ücretsiz olacak. Bunu da aktarmış olalım. Bir sonraki haberimize geçelim. Eskişehir'de çeşitli suçlardan aranan iki şüpheli kovalamaca sonunda yakalandılar. Haklarında arama kararı ve kesinleşmiş hapis cezası bulunan iki şüpheliden biri tutuklandı. Tepebaşı İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin durumundan şüphelendiği ve takibe aldığı bir otomobil dur ihtarına uymayınca kovalamaca başladı. Otomobil ile kaçan şüpheliler Volkan G ile Cihan G, Kurtuluş Mahallesi'nde polis ekiplerinin aracına çarpınca yakalandı. Gözaltına alınan şüphelilerin yapılan kontrollerinde Volkan G'nin çeşitli suçlardan toplam on altı yıl iki ay on beş gün kesinleşmiş cezası olduğu ve beş ayrı suçtan arandığı, Cihan G'nin ise iki ayrı suçtan arandığı tespit edildi. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden Volkan G tutuklanırken Cihan G ise serbest bırakıldı. Şimdi de dolandırıcılarla devam edelim. Eskişehir'in de dahil olduğu toplam altı ilde on sekiz farklı adreste eş zamanlı olarak operasyon düzenlendi. Yapılan operasyonlar sonucunda haksız kazanç elde ettikleri tespit edilen on bir kişi yakalandı. Muğla merkezli olmak üzere İstanbul, Ankara, Eskişehir, Yalova ve Kastamonu'da örgütlü bir şekilde vatandaşları sahte belgelerle dolandırarak haksız kazanç elde ettikleri tespit edilen şahıslara yönelik operasyon düzenlendi. on sekiz farklı adreste eş zamanlı yapılan operasyon neticesinde toplam on bir şüpheli yakalanarak gözaltına alındı. Düzenlenen operasyonda ikametlerde yapılan aramalarda suçtan elde edildiği değerlendirilen beş yüz elli bin T L ve sekiz bin iki yüz pound nakit para ile bir adet ruhsatsız tabanca ve çok sayıda dijital materyal ele geçirildi.
Evet, dolandırıcılar da düzenlenen operasyonla birlikte yakayı ele verdiler. Tam altı farklı ilde on sekiz farklı adreste eş zamanlı olarak operasyon düzenlendi ve on bir kişi gözaltına alındı. Yapılan aramalarda da beş yüz elli bin T L ve sekiz bin iki yüz pound ele geçirildi. Evet, bu son haberimizdi. Bugünlük de onda on programını noktalandırıyoruz. Yarın yine aynı saatte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.